Tırmala dur öyle şimdi. Ha? Camı tırmala deli fındık. Ha, ne yapıyorsun sen şimdi? Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun fındık? <laughs> Çılgın seni. Daha Mart ayına çok var bebeğim. <laughs> Açamam kapıyı hadi. Çok sinirlendi. Ay çok sinirlendi fındık. Hiç halim yok. Ha, dalaşın öyle birbirinizle. Aferin. Fındık ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun sen? İyi misin? Kafayı yedi, kafayı yedi. Yanındaki kara kediye bak. Ay simsiyah o da. Simsiyah. Şimdi beni görünce orayı da tırmalayacak bak şimdi. Ha, bravo, bravo, bravo yap. Ha, aferin. Çılgın. Hadi gidiyorum fındık hadi. Arrivederci. Ciao ciao. Ha, bütün camları tırmala öyle. Tırmala, temizlik görevlisi de senin hakkından gelsin. Seni ihbar edeceğim <laughs> fındık. Camları hep fındık kirletiyor diyeceğim. Bay bay fındık. Arrivederci. Bay bay.